Isengard çıkar mı acaba?
Vay. Dilo dilo yaylalar. Dilo dilo yaylalar.
Ne güzel sesin var senin ya. Keşke türkücü olsaydın oğlum.
Tabi tabi tabi.
Büyük adama benziyor sesin.
Çok büyük adamdır sesi. Ne oynasak ki ne oynasak.
Bence beklesen.
Fresh conscripts have arrived.
İngiliz'in sevmediğim yanı seçtiği şeyler oyun başı etki eden şeyler seçemiyor komutan. Maksimum köylü getirebiliyor yani.
Ha, öyle tabii de.
We have more conscripts at our disposal.
Komutana göre değişiyor.
İşte komutan da İngiliz öyle, Amerika'da öyle mi?
Hmm, Assault Infantry Section getirebiliyorsun.
Oyun başı ya o ekstrem ya. Her map'te getirmezsin onu mesela.
Ha, tabii orası öyle.
Fresh conscripts have arrived.
Oha yok oldu lan kübel.
Benim adamın köylüsü ortada yok. Muhtemelen ortayı bu zor kepledi. O köylünü ileri götürme, kendine görüş verecek şekilde tut.
Muhtemelen.
Engineers ready for assignment.
Dışı gitmiş benimki.
Tamam. Senin yine Kubel basmış seninkisi. Buraya yollamış, haberin olsun.
Ne yapıyorsun lan? Araba.
Hmm, arabayı üzerime mi süreceğim? Pekala. Kubel ile bizim katofa girmeye çalışıyor. Senin adam Kubel artı Sturmpionieriyle burada.
We are losing territory.
Abi ne yapıyorsun? Gerizekalı araba. Böyle bir idam etmesi ki yesin abi oyunu. Ölüm gibi çöktüm lan buraya.
Şöyle yapacağımsa.
We are on the way. Lay a trap, engineers! Lay some mines! Move. Engineer, engineers, move out.
Dayı haklıymış ya. Mayın atması çok keyifli.
Soldiers ready. Check your weapons. Contact! Go. March!
Comrades, we have now installed a field hospital at headquarters.
Ama ben şimdi küberi seni oraya getireceğim. Birlikte
<laughs>
adamı da döveceğiz.
Aa, yandı popomuz.
Brave infantry have made the ultimate sacrifice.
M G okullar M G bu tarafa. Neyse orada olur lan. Skill attım oraya, vuramaz.
The enemy is encroaching on our territory.
Bu tarafa yöneldiler.
You need something built? Destination
Uhu.
The enemy has taken our supply sector.
A T geliyor, uzaklaştır şeyini, aletini. Uzaklaştır, öleceksin, öldün.
Enemy forces are attempting to capture our territory.
Ben Allah bizimle.
The enemy has cut off a sector.
Benim adam fire shooting gitmiş. Yani bunu daha önce anladım da neyse şimdi söylüyorum.
Enemy forces are capturing our supplies.
Yani ayıp be.
You need something built? Done.
Dur.
Let's get going, comrades. A sector is at risk. There are no cowards here. Move out. You have orders? You need something demolished? That orders? We are covering, comrade! Destination We have found the enemy! Yes, comrade!
They are flanking us!
Conscripts can now attack tanks with A T grenades.
Ay peşi silahı gelmiş.
Conscripts can now throw Molotovs.
O sen var ya yine o kadim şeyi yaptın.
<laughs>
Bakalım ne kadar şanslısın.
Uçak savar var,
Adam
Enemy forces capturing supply sector.
öleceğiz.
uçak savar. Evet öldü.
A squad of infantry has been killed.
Hmm.
Death before retreat.
Huzur içinde uyumak.
Teşekkürler.
Move now. In. Engage at will. Move orders received. We are on our way. Machine gun. That looks like a good spot for the M G. Squad. Halt. We will get there. We are ready to build it or blow it.
Recon aircraft is refueled. K V eight flamethrower tanks are now available to burn the Germans back to Berlin. Combat engineers can now construct repair stations.
Boksa geliyor tam.
Altıda uçak savar. Ha.
Hmm.
Moving out. Get ready to move. Red arm on our way. Engineers move out. All set. Engineers have secured the sector. Conscript here. We are away.
Drop bombası attı lan. Allah'ım vay benim, Allah'ım vay benim. Ölmedim lan. Öldük. Lan arabayı verdik ona bakarken. Bana bu yaştan sonra A T bastırdınız ya. Bana makosen mermi giydiniz. Artık İngiltere beni. Hepsi böyle krala diyor değil mi? Edward Show. Challenge mi yapıyorsun?
Nasıl?
Niye bir tane konsun var lan?
Öldü de basacağım şimdi dur.
Ölsün oğlum.
Ben senin M G'n e,
We are losing supplies to the enemy. We have more conscripts at our disposal.
pinlendik agam.
A sector has been cut off.
On the way!
Combat engineers.
Want to die here? Move! We are target! Holding! Relocating!
Get ready to move.
We are bleeding, comrades!
Engineer, you need something. Structure complete. Moving.
Yes, comrade!
Seeking target. Field gun is firing. Engineers have secured the sector. Yes, comrade.
It is time to march, comrades.
Mutlu yaşamlar.
Hepimize.
İşte bu da hayatın ses Centaur. Ortaya dikkat.
The enemy is taking what we have secured.
Bu adamdaki de sıkıntı.
Our territory is falling into enemy hands.
Yavaş da. Gerçi orada dört pencere var bizim de yaptığımız yere akıl işime.
We have a new T thirty-four standing by.
Ne?
Dört pencere yere kafa attım da. Neyse artık. Biraz cid- ciddi oynayışa geçelim.
Enemy forces are neutralizing a sector.
Lan herif seni base'e soktu. Bize mi?
Fire from infantry!
Ulan bu oyunlar da benim. Lan bomba üstüme yapıştı. Onun bunun çocuğu ya. Lan bomba nasıl yapıştı üstüme lan?
Awaiting orders.
We need to repair. Get that H M G ready to move. We have captured orders.
Hmm.
Sir, T thirty-four moving. Our points have fallen to three hundred.
Senin adam geldi komple.
One of our machine guns has been silenced.
M G'mi çalmasın ya.
T thirty-four moving out.
Ya.
İki A T L geliyor. A T'mi çalma.
The enemy has silenced one of our anti-tank guns.
Ben sana R M G bıraktım ben bir tane.
Our H Q is under attack.
Geliyorum ben de arkadan. Dön dön sen dön dön. Lan A T'ye bak.
T thirty-four ready for combat.
Oto tamirde kalırsın. Burada tamirci de var.
Bir wipe daha yedi o. Oto tamir sanki kendine oto tamir. Küçücük. M G al.
<laughs> Tamam. Alamıyorum. M G almasını engelle.
Ha. Lan ruh yaptırdı. Herif kuşu basmış, soldat basmış, bir de yanına M G basmış.
Fresh conscripts have arrived.
Helal lan. Büyük adammış.
Rezil şerefsizdir ya.
We're taking small arms fire. There are no cowards. Gun crew need something demolished. Crew, we are only ten. We will tell our grandchildren of this. Ready for action. Retreat!
Tamam, ofiseri gelmiş. İşte git, işte git, işte git.
Now deploy a K V two heavy assault tank.
Gelme oraya. Senin herifi bayağı yaraladık. Yani o oradan dümdüz ilerle. Orası kilidi mülki oyun olacak.
More of our troops have been lost.
Bence şunu çal ya.
We have a new T thirty-four standing by. Another vehicle has been lost in the defense of the Rodina.
If you want it, we will take it. We will secure it. Engineers, secure the area with barbed wire. Comrades, we cannot stay here.
<laughs>
They will have to drag us. Double time!
A glorious victory, comrade!
Tam bir asker.
Tam bir bırakçı.
Adam istediği gibi oynar oğlum, ne karışıyorsun? Güzel güzel. Güzel bir harekat.